yirmi ikincisi düzenlenen Uluslararası Antalya Piyano Festivali hız kesmeden devam ediyor. Bugün sahnemizde Robert Lakatos var.
If the people
Umarım Antalya halkı bizleri beğenir. Antalya'da olmaktan çok keyif aldık. Sahne ve şehir muazzam. Burada olduğumuz için teşekkürler.
Böyle bir festival Antalya'mıza katma değer kazandıran ve her yıl izleyicileri buluşturan çok güzel bir festival.
Antalya'mızda çok güzel festivaller yapılıyor. Her birini sabırsızlıkla bekliyoruz tarihlerini. Bu da onlardan bir tanesi. Antalya'nın kültür ve sanat şehri olması bizi gururlandırıyor.
Tek kelimeyle söyleyeyim, muhteşem bir şey. Buradan sizin aracınızla Büyükşehir Belediye'miz Muhittin Böcek olmak üzere bütün belediye teşkilatına teşekkür ederiz. Çok uygun fiyatlarla halkı buraya getiriyorlar.
Sayın Muhittin Böcek'in de böyle bir şeyde katkıda bulunması, yeni festivaller kazandırması ve mevcut festivalleri devam ettirmesi çok güzel.
Bu akşam biz çok keyifli bir konser izledik. Tüm müzikseverleri aynı keyifli geceyi geçirmeleri için festival boyunca bekliyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.